Gençler merhabalar. Halk şiiri sanatçılarından devam ediyoruz. Geçen dersimizde Hacı Bektaş Veli'yi işlemiştik. Yunus Emre'den devam edelim. Yunus Emre 1250-1320 yılları arasında yaşamıştır. Şiirlerinde medrese eğitimini gördüğü anlaşılan Yunus Emre, bağlandığı tarikatın düşüncelerini yaymak için Anadolu'yu yüre yüre dolaşmıştır. Yunus Emre şiirlerinde hem hece hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Süsten uzak lirik bir dili vardır Yunus Emre'nin arkadaşlar. Süsten uzak, yani yabancı kelimelerin kullanılmadığı bir dili tercih ediyor Yunus Emre. Yunus'un ayrıca Divan adlı eseri de halk edebiyatı geleneğiyle ve hece ölçüsü ile yazılmıştır. Yunus Emre'nin Risaletün Nusiye adlı eseri ise aruz ölçüsü ile yazılmıştır arkadaşlar. Kaygusuz Abdal 15. yüzyılda yaşamış bir sanatçıdır. Alevi Bektaşi halk şiirinin kurucusudur. Şiirlerinde duygu ve düşüncelerini mizahi bir dil ile anlatmıştır. Kaygusuz Abdal'ın Budalaname adlı eseri sade halk nesrinin özelliklerini taşımaktadır. Pir Sultan Abdal 16. yüzyılda yaşamış bir sanatçıdır. Tekke şairidir. Şiirlerinin tümünü hece ölçüsü ile söylemiştir. Dili sade bir dildir arkadaşlar. Yani herkesin anladığı, yabancı kelimelerin olmadığı sade, yalın bir dil kullanmıştır. Köroğlu 16. yüzyıl sanatçısıdır. Kahramanlık, sevgi ve doğa güzelliklerini anlatan şiirleri vardır. Dili yalındır. Divan şiirinden etkilenmemiş. Köroğlu da Pir Sultan Abdal gibi arkadaşlar sadece eserlerini hece ölçüsüyle yazmış bir sanatçıdır. Karacaoğlan 17. yüzyılda yaşamış bir sanatçıdır.
Divan ve tekke şiirlerinden etkilenmemiştir. Şiirlerinde somut aşktan söz etmiştir. Doğa güzelliklerini ve gurbet konularını işlemiştir arkadaşlar. Karacaoğlan da sadece hece ölçüsünü kullanmış, aruz ölçüsüyle yazılmış eseri bulunmuyor. Kayıkçı Kul Mustafa 17. yüzyılda yaşamış halk edebiyatı sanatçısıdır. Şiirlerini yalın bir dille söylemiştir. Genç Osman adına söylediği destan şiirleri içinde ön plana çıkmıştır. Arkadaşlar Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman <coughs> adlı destanını unutmuyoruz. Aşık Ömer 1500'e yakın şiiri vardır Aşık Ömer'in. Koşma, Semai, Varsa gibi hece ile söylediği örneklerin dışında aruzla gazel, kaside ve murabalar yazmıştır arkadaşlar. 1500'e yakın şiiri vardır. Hem hece ölçüsü hem de aruz ölçüsü ile şiirler yazmıştır. Erzurumlu Emrah 19. yüzyılda yaşamış bir sanatçıdır. Hece ile tasavvuf şiirleri yazmıştır. Koşma ve semaileri vardır. Aruzla ise gazel ve murabba yazmıştır arkadaşlar. Hece ölçüsüyle tasavvuf şiirlerini yazıyor. Aruzla ise gazel ve murabba yazmıştır. Bayburtlu Zihni 19. yüzyıl sanatçısıdır. Medrese eğitimi görmüştür. Divan şiirinin etkisinde gazel ve kaside yazmıştır. Bayburtlu Zihni'nin en önemli eseri arkadaşlar Sergüzeştname'dir. Çıkmış ÖSS sorusu. Bunu not etmek gerekiyor, ezberlemek gerekiyor gençler. Bayburtlu Zihni'nin Sergüzeştname eseri önemlidir. Divan şiiri diyoruz. Divan şiiri çeşitli adlandırmalar mevcuttur divan şiirinde. Bazı yayınlarda klasik Türk edebiyatı, bazen de saray edebiyatı ya da yüksek zümre edebiyatı adlarıyla da biliniyor. Klasik Türk edebiyatı, saray edebiyatı, yüksek zümre edebiyatı deyince aklımıza divan edebiyatı gelecek arkadaşlar. Türklerin İslam kültüründen etkilenmesiyle oluşmuş bir edebiyattır. Divan şiiri medrese eğitimi almış aydınların yarattığı bir edebiyattır.
İlk örnekleri 13. yüzyılda görülmüştür. Varlığını 19. yüzyılın ortalarına kadar sürdürmüştür. Divan şiirinin ölçüsü aruz ölçüsüdür. Şairler bütün şiirlerini divan adı verilen kitaplarda toplamışlardır. Nazım birimi olarak beyit ve bent kullanılmıştır. Dil Arapça, Farsça ve Türkçe karışımı olan Osmanlıcadır arkadaşlar. Arapça ve Farsçanın etkisiyle oluşturulmuş bir dil olduğu için okunması zor bir dildir ve herkesin anlayamadığı bir dildir arkadaşlar. Yani dili ağırdır. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara yer veriliyor divan edebiyatında. Divan edebiyatının özelliklerine devam ediyoruz arkadaşlar. Daha çok zengin ve tam uyak kullanılmıştır. Divan şiiri soyut bir şiirdir. Şiirlerde her beyit anlamca diğer beyitlerden bağımsızdır. Divan şiirinde parça güzelliği esas alınmıştır. Bütün güzelliği değil, parça güzelliği esas alınarak oluşturulmuş bir edebiyattır arkadaşlar. Divan şiirinde sanat sanat içindir anlayışı vardır. Divan şiirinde düşünce ve hayaller bazı mazmunlarla, yani kalıplaşmış sözlerle anlatılır arkadaşlar. 13. yüzyıl şairlerinden olan Hoca Dehani ilk divan şairidir. İlk divan şairimiz kimmiş gençler? Hoca Dehani. Bunu unutmuyoruz. Ve 13. yüzyılda yaşadığını bilelim. Farklı akım ya da anlayışlar divan şiirini etkilemiştir. Bu şiir geleneğinde gazel, kaside, rubai, müstezat, murabba gibi nazım şekilleri Arap ve İran edebiyatından alınmıştır. <coughs> Tuyu ve şarkı nazım biçimleri divan şairleri tarafından edebiyatımıza katılmıştır arkadaşlar. Gençler, dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde devam ederiz. İyi çalışmalar hepinize.